Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Yalı Çapkını yeni sezon bölümünde neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit'in vurulması Yalı'da büyük tepki yaratmış ve herkesi ağlatmaya başlamıştır. Ferit'in vurulduğu sahneden sonra işler epeyce karışacaktır ve kimse bu işin içinden kolay sıyrılamayacaktır. İkinci sezonda bazı karakterlerin diziden çıktığını görmek bizi epeyce üzecektir ama yeni karakterler de eklenecektir. Seyran Ferit'i artık sevecek ve hiç bırakmayacaktır, biz izleyiciye de büyük aşklarını izlemek düşecektir. Seyran Ferit'i ayakta tutmaya çalışsa da Ferit olay yerinde bayılacaktır ve hastaneye kaldırılacaktır. Halis Ağa Tarık'ı eninde sonunda yakalayacak ve hapise tıkacaktır. Ferit'e yaptıklarının cezasını dibine kadar çekecektir. Ferit bu olaydan sonra hastaneden çıkmaya kalkışır ama Seyran izin bırakmayacaktır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ferit'in ölmemesini isteyenler videoyu beğensin de sayımızı senaristlere gösterebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.